Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf ders kitabı sayfa 181'deki ikinci dereceden denklemlerle ilgili soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki denklemlerden ikinci dereceden olanları belirleyerek ABC katsayılarını bulunuz diyor. İkinci dereceden olduğunu x'in derecesi gösteriyor bize. En büyük dereceli terim 2 ise eğer bu denklemimiz ikinci derecedendir. O zaman A şıkkı ikinci dereceden, B şıkkı üçüncü dereceden, C şıkkı yine ikinci dereceden, Ç şıkkı dördüncü dereceden, D şıkkı birinci dereceden ve E şıkkı yine ikinci dereceden. O zaman A, C ve E şıkları bizim ikinci dereceden denklemlerimiz. Şimdi buradaki ABC katsayılarını bulunuz diyor. Biz ikinci dereceden bir denklemi şu şekilde ifade ediyoruz. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde ifade ediyoruz. O zaman x karenin başındaki katsayı a, x'in başındaki katsayı b ve sabit terimimiz de c oluyor. Buradan yola çıkarak A şıkkındaki A'mız 2, B'miz 1, C'miz de eksi 1 oluyor. C şıkkında ise x karenin başında 3 var. O zaman A'mız 3. X'li terim yok burada. Dolayısıyla B sıfırmış ki x'i yutmuş ve ortada B kalmamış ve C'miz kaç? Eksi 4 sabit terimimiz. Yine E şıkkındaki A'mız yani x karenin başındaki sayı 4. B'miz yani x'in başındaki sayı, burada gözükmeyen bir 1 var. C'miz de sabit terimimiz olmadığı için 0 diyoruz. İkinci soruma geçiyorum. İkinci sorumuzda aşağıdaki denklemleri gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümelerini bulunuz diyor. A şıkkıyla başlıyorum. Şimdi önce ifadeyi çarpanlarına ayırıyoruz. Çarpanlara A şıkkında x kare eksi 1 ifadesini 2 kare farkından biz x eksi 1, x artı 1 şeklinde çarpanlarına ayırıyorduk. Şimdi bu ne demek? X eksi 1 sıfırdır veya da x artı 1 sıfırdır. Bunları ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. Sonucun sıfır çıkması için. O zaman x ne olur? 1 olur. Diğer x değerimiz de eksi 1 olur. O zaman çözüm kümemiz ne olacak? A şıkkında eksi 1 ve 1 olacak. B şıkkına geçiyorum. B şıkkında x kare artı 1 eşittir 0 diyor. 1'i karşı tarafa attığımda x kare eşittir eksi 1 diyor. Hiçbir sayının karesi eksi 1 olmayacağı için, çünkü kare her zaman pozitif olarak çıkar. Dolayısıyla çözüm kümemiz nedir? Boş kümedir.
C şıkkındayız. C şıkkında yine 4 eksi 9x kareyi biz 2 kare farkından 2 eksi 3x 2 artı 3x eşittir 0 şeklinde düzenleyebiliriz. Buradan 2 eksi 3x'i 0'a ve 2 artı 3x'i 0'a eşitlediğimizde 3x eşittir 2'den x bir 2 bölü 3 çıkıyor. Diğer taraftan 2 artı 3x'i 0'a eşitlediğimizde 3x eşittir eksi 2'den x eksi 2 bölü 3 çıkar. O zaman çözüm kümemiz eksi 2 bölü 3'e artı 2 bölü 3 şeklinde bulabiliriz. Ç şıkkındayım. Ç şıkkında yine iki kare farkı uygularsak eğer x kare artı 16'yı x eksi 4 eksi 1 bölü 25'te 1 bölü 5 bir eksilisini yazıyoruz. Bir de bunun artılısını yazıyoruz. Eşittir. Eşittir 0 dedik. Yine her iki terimi de ayrı ayrı 0'a eşitleyeceğiz. X bölü 4 eşittir 1 bölü 5'ten 0'a eşitlediğimizde burayı 5x eşittir 4'ten x 4 bölü 5 çıkar. İkinci tarafta x bölü 4 artı 1 bölü 5'i 0'a eşitlediğimizde şu şekilde önce ifade ederiz. Buradan 5x eşittir eksi 4'ten x ne çıkar? Eksi 4 bölü 5 çıkar. O zaman Ç şıkkının çözüm kümesi eksi 4 bölü 5 ve artı 4 bölü 5 olmak üzere iki tane ifadeden oluşuyor. İki tane sayıdan oluşuyor. D şıkkındayım. D şıkkında önce bir düzenleme yapalım. Bütün ifadeleri eşitliğin bir tarafına toplayıp öncelikle sıfıra eşitlemem gerekiyor. X kare eksi 3x kare bölü 4 eksi 4 bölü 9 şeklinde yazıp sonucu sıfıra eşitliyorum. Sonra payda eşitlemem gerekiyor. Şu şekilde yapabiliriz. 4 ile x kareyi çarptık. 4x kare 3x kareden çıkarırsak 1x kare bölü 4 eksi 4 bölü 9 şeklinde eşittir 0 şeklinde gösterebiliriz. Buradan yine iki kare farkı karşımıza çıktı. Bunu x bölü 2 eksi 2 bölü 3 x bölü 2 artı 2 bölü 3 eşittir 0 şeklinde yazarız. Ve sonra her ikisini de ayrı ayrı sıfıra eşitlediğimizde ilk terimden x bölü 2 eşittir 2 bölü 3. Buradan da 3x eşittir 4'ten x 4 bölü 3 çıkar. Bu birinci eşitlikten. Sonra ikinci eşitliği yine 0'a eşitlediğimizde x bölü 2 eşittir eksi 2 bölü 3 olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımda 3x eşittir eksi 4'ten x eşittir eksi 4 bölü 3'e ulaşırız. O zaman birinci terim 4 bölü 3, ikinci terim eksi 4 bölü 3 şeklinde buluruz. E şıkkına geçiyorum. E şıkkında yine bir düzenleme yapacağım. Bütün terimleri eşitliğin bir tarafına toplayıp sonucu sıfıra eşitliyoruz. X'i eksi x olarak geçirdik ve sonucu sıfıra eşitledik. Şimdi payda eşitliyorum. Burayı x ile çarpmam lazım. Burayı 4 ile, burayı da 4x ile çarpmamız gerekir. Bu şekilde çarptığımızda x kare artı 4 ile 9'u çarptım 36 eksi 4x kare tek payda da 4x eşittir 0 dedik. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bu 4x zaten 0 yutar. Bizim elimizde ne kalır? Yukarıdaki ifade kalır sadece. O da ne? Eksi 3x kare artı 36 eşittir 0. Şimdi ben bunu eksi 3 parantezine alırsam eğer, eksi 3 parantezinde x kare eksi 12 eşittir 0 şeklinde yazabilirim. X kare eksi 12'yi sonucun 0 çıktığına göre 0 olması gerekiyor. O zaman x kare eksi 12'yi 0'a eşitlediğimde x kare eşittir 12. Her iki tarafın kare kökünü aldığımda x'ler gider. X sayısı 12 dışarıya 4 ile 3'ün çarpımı 2 kök 3 olarak çıkar. Fakat bunun hem eksilisini hem artılısını düşünüyoruz. Dolayısıyla cevap 2 kök 3 eksi 2 kök 3 şeklinde çözüm kümesini bulabiliriz. Üçüncü sorumdayım. <clears throat> Üçüncü ifadede yine çözüm kümelerini bulmamızı istiyor. Yine bir düzenleme yapıp çarpanlarını ayırıp ondan sonra çözüme gideceğiz. A şıkkında ortak parantezi almamız gerekiyor. Ortak parantezi alırsak x kare eksi x eşittir 0 ifadesini x parantezine alırsam burada x eksi 1 kalır. Sonuç 0 olduğuna göre burası 0 veya burası 0 olmalı. X eşittir 0 ve x eksi 1 eşittir 0 yazıyorum. X'in birinci değeri 0, ikinci değeri de 1'i karşıya attığımda 1 olur. O zaman çözüm kümemiz 0 ve 1'den oluşuyor. B şıkkına geçiyorum.
B şıkkında 4x kare artı 8x eşittir 0 dediğimde 4x parantezini alabiliriz ortak paranteze. Burada x artı 2 kaldı eşittir 0'dan. Yine burayı 0'a ve burayı 0'a eşitlediğimizde birinci ifadeden x 0 değeri çıkar. İkinci ifadeden burayı 0'a eşitlediğimde de eksi 2 çıkar. Dolayısıyla çözüm kümemiz 0'a eksi 2'ymiş. C şıkkına geçiyorum. C şıkkında önce şu parantezin içine x'i dağıtalım. Buradan x kare eksi x gelir. Sonra bir de yanında x kare var, eşittir 0 dedik. X kare ve x kareyi toplarsak 2x kare yapar. Eksi x eşittir 0'dan. Sonra x ortak parantezini alıyoruz. Buradan 2x eksi 1 geldi, eşittir 0. Çarpanları ayırma işlemimiz bittikten sonra x 0 olabilir, 2x eksi 1 0 olabilir diyoruz. Ve buradan x'in birinci değerini 0 bulduk. İkinci değerini de burayı 0'a eşitlediğimizde x eşittir kaç çıkar? 1 bölü 2 çıkar. O zaman çözüm kümemiz C şıkkında 0 ve 1 bölü 2'den oluşan yine iki tane sayımız var. Evet, Ç şıkkındayız. Ç şıkkında ifadeyi önce ortak paranteze almamız gerekiyor. X ortak parantezini alırsak eğer x açtık parantez, kalanları yazıyorum. X artı 1 bölü 4 kaldı, eşittir 0 dedik. Burada yine her iki ifadeyi ayrı ayrı 0 eşitlediğimizde birinci ifade 0 çıkar. İkinci terimi 0'a eşitlediğimde x eşittir eksi 1 bölü 4 çıkar. O zaman çözüm kümemiz 0 ve 1 bölü eksi 1 bölü 4 olur. D şıkkına geçiyorum. D şıkkında yine ortak parantezi alıyorum. Bu iki terimde ortak ne var? 1 bölü 2 x var. Kalanları yazarsak 3 bölü 2 x kalır. Burada hiçbir şey kalmadığı için ikinci terimde 1 yazıyoruz. Eşittir 0 dedik. Şimdi ayrı ayrı ifadeleri 0'a eşitlediğimde birinci ifademiz 0 çıkar. İkinci ifademiz 3x bölü 2 eşittir 1'den içler dışlar çarpımı yaptığımızda x buradan 2 bölü 3 çıkar. O zaman çözüm kümemiz 0'a 2 bölü 3 olarak alırız. E şıkkındayız. E şıkkında içler dışlar çarpımı yapalım. 1 eksi 3x'in karesi eşittir 4 dediğimizde şu şekilde 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazarsak burada bir üslü denklem çıktı. Üslerimiz 2 ise eşitse o zaman tabanlar da birbirine eşit oluyordu. Fakat yukarısı çift sayı olduğu zaman biz 1 eksi 3x'i bir 2'ye bir de 1 eksi 3x'i eksi 2'ye eşitliyoruz. Buradan 3x'i bu tarafa aldım. 2'yi karşıya gönderdiğimde eksi 1. Buradan x eksi 1 bölü 3 çıkar. Şuradan yaparsak 3x eşittir 3'ten x eşittir. Buradan da 1 çıkar. O zaman çözüm kümemiz eksi 1 bölü 3 ve 1 sayısından oluşuyor. Evet, buradaki sorularımız bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.